İyi akşamlar. Hoşgörü ve yardımlaşma ayımız olan Ramazan ayımızın tüm milletimize, hemşerilerimize ve takipçilerime hayırlı olmasını diliyorum. Sadece aç kalmak için değil, tokun aç olanın halinden anlaması, manevi ve vücut sağlığımızın düzenlenmesi olan oruç en büyük ibadetimizdir. İftar ve sahurda bütçemize uygun neler yenmeli? İftar sonrası neler yapılmalı? Sahura kalkmalı mı? Oruçta daha az susuz ve daha tok kalmak için ne yapmalı, ne yemeli, ne içmeli? Oruçta kimler orucu tutmamalı? Bilinen hastalıkları olan ve yaşlılarımızda iftar sonrası hangi belirtiler bizi uyarmalı? Devamlı ilaç kullananlar, hamile ve şeker hastaları oruç tutabilirler mi? Yüksek tansiyonların turşu ve tuzlardan uzak ilaçlarını alarak beyinde kanama, inme, felçlerden korunacaklarını, mide ülseri olanların ise acı biber, baharatlı yiyecek, kolalı içeceklerden, aspirin ve benzerlerinden, sigaradan uzak durarak mide kanama delinmelerinden, safra taşlarında ise yağlı kızartmalardan sakınarak safra kese ve yolları iltihaplarından, tıkanma sarılıklarından korunacaklarını, bol lifli ve yemeklerden çok yemekten sonra uzak duran karın ameliyatlarının fıtık, boğulma ve bağırsak tıkanmalarından korunacaklarını anlattık. Bir ay boyunca değişmiş yemek alışkanlığına uyum için bayram yemeklerinden uygun olanlardan az az yemenizi, çok az şeker tüketmenizi, asitli kolalı içeceklerden uzaklaşmanızı ve sigara içmemeye devam etmenizi önermekteyiz.
Bağırsağı koruyan bakteriler var, mikroplar var. Siz çok fazla miktarda ya da bağırsaklarınızda hassaslılık
Önce sağlık.